Hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi çimeni yapıyorum. Bir, bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar bir zincir çektim. Tığ battının altından giriyor. Şöyle beş zincir çekiyor. bir, iki, üç, dört, beş. Düğümlü yok. bir, bir, iki, üç, dört, beş. bir, bir, iki, üç, dört, beş. bir, bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi arkadaşlar bir zincir çektik. Şuradan giriyor. Çimini biraz uzunca yapıyor. Bunun arası biraz bir, iki, üç, dört, beş. Bir zincir çektik. bir, iki, üç, dört, beş. Bir zincir çektik. Şuraya döndük. bir, iki, üç, dört, beş. Bir zincir çektik. Şuradan aldık.
Dur. bir, iki, üç, dört, beş. Bir zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi şuradan aldım arkadaşlar. Bir zincir çektim. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Şunu da yaptım. Şimdi bir, iki zincir çektim. Şuradan alıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, <clears throat> yedi. Bir zincir çektim arkadaşlar. Şimdi sık iğne yaptım. Bir sık iğne daha yapacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi arkadaşlar şuradan bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki tane de baş alıyoruz. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi şuraya arkadaşlar beş idi arkadaşlar, özür dilerim, çıkarak birini. Şimdi şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, bir de şuradan bir, bir, iki koydum arkadaşlar. Şimdi şuradan bir, bir, iki, üç, dört, beş, bir, bir, iki, üç, dört, beş. Bir zincir çektim. Tığ battının altından girdim arkadaşlar. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Bir zincir çektim. Tığ battının altından girdim. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar çimi bitirdik. bir, iki. Bak. Arkadaşlar bak şunu şöyle yaptık. Mavi. Bunu da nasıl yapalım? Şu bundan. Şundan yapayım arkadaşlar. Bak aynı renk tutuyor. Bir, iki. Arkadaşlar şimdi şuradan başlıyorum.
Şimdi buradan başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, bir. Bir zincir çektim arkadaşlar. Bak. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi şuradan düğümlüyorum. Bir zincir çektim. Şuradan iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı arkadaşlar. altı zincir çektim. Şimdi şuradan altı zinciri çektik. Bir zincir çektim. Geri bir, bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar şimdi şuradan bir zincir çekiyorum. Tekrar baş alıyorum. Trabzon yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi şuradan dört, beşinci bu. bir, bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. beş. Şimdi şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi şura.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi arkadaşlar onu da buraya alıyor. bir, iki. Bak. Şimdi şuradan alıyorum. Bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi yaptım. Bir, bir zincir çektim. Geri yeşil zincire batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi arkadaşlar şuna batıyorum trabzona. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bir trabzon daha yapıyorum. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Trabzonun arasına giriyorum arkadaşlar. Bir zincir çektik onunla. Bir, tekrar trabzon yapıyorum. Şimdi bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi şuraya geri düğümlüyorum. üç dört tane oldu. Bir zincir çektim. Bir trabzon yapıyorum gene. Ta, tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Trabzona düğümlüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar trabzonu düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar şimdi şuraya düğümlüyorum zinciri. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi şuraya düğümlüyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi şuraya düğümlüyorum. Yok ona değil, şuna.
dört, beş, altı. Şimdi şuna düğümlüyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. dört oldu. Şuraya düğümlüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi bak. bir, iki. Şimdi şunun arasına düğümlüyorum. Bir zincir çektim. iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi şunun arasından giriyorum. Bir zincir çekiyorum. iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı. dört oldu. Bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Ben bir baş alıyorum. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki, üç, dört, beş, altı.
Bak şuradan alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.